Şenol DEMIRCAN kanalımıza abone olsunlar mı?
Tabii ki efendim.
Heh.
Demircan'dan iyisini mi bulacaklar bu kanalın?
<laughs>
Varsa iyisi bir numara Şenol DEMIRCAN. Her yerde bir numara.
Ha, tamam. Ha, tamam. Hadi hoşça kal de bakalım. Bir el salla şöyle. Tamam bakalım.
Buradan tüm kapıcı meslektaşlarıma selam olsun. Bıraksınlar o işi. Kendi işlerine baksın.
Manşeti de belirledik. Kapıcılığı bıraktı. Koyuncu oldu.
Heh. Merhaba.
Şimdi Mustafa Bey'in akşam neyini yapacağız? Koyunların bakımını bakalım nasıl yapılacak. Şöyle kar da çok var. Ne kadar kar var? 30-40 santim mi? Sular buz tutmuş. Evet, Mustafa abinin sayıya geldik. Gel oğlum. Gel, gel. Karmamız da hazır. Az sonra da karmayı çalıştıracağız. Karma yapacağız değil mi?
Yapacağız abi.
Yapacağız değil mi karmayı? Şimdi ne bak, hizmet başladı. Aman aman.
Yakala, yakala. Tut bacağından getir.
Değil mi?
Tut getir.
Bunlar kaçar aylık?
Tut yaşında.
Yaşında mı? Tamam.
Gel oğlum. Yakala getir. Yakala getir bana. Getir.
Evet. Bunun içinde ne var bir bilmeden Mustafa Bey. Mustafa Bey. Karma şu an karıştırılmaya hazır vaziyette değil mi?
Karıştıracağız şimdi. Sılajı atacağız, karıştıracağız.
Şu an içinde ne var?
Arpa var, buğday var, yulaf var.
Üstüne silaj açacağız.
Üstüne sılaj atacağız, vereceğiz hayvanlara.
Tamam. Hadi bakalım. Şöyle gidelim. Düş lan. Ya şunlara bak şunlara. Ye ye ye. <laughs> Görüyorsunuz. Gel gel. Bunları al. Al bunları. Evet köpekler. Tamam mı bekçi? Güvenliği al. Güvenliği al.
Gel sen gel.
Ha?
Gel.
Baksana bunlara.
Al.
Heh.
Kal.
Şimdi ne yapıyoruz?
Kal.
Koyunlar sayamızda değil mi?
Koyunlar sayada.
Tamam, atalım buradan şeyleri.
Yem karmaya sılaj koyacağız.
Tamam.
Bu arada bu kaç metreküp?
Bu 2,5 metre.
2,5 metreküp, evet, orada da yazıyor zaten.
Ne alakası buna? Gölgelik senin kar suyu. Değil mi bu? Kar suyu.
Niye kar atıyorsun içine?
Bu arpa buğday samanını yumuşatıyor.
Öyle mi? Arpa buğday samanını yumuşatıyor.
Evet. Bu otu.
Tamam, at şey. Sanırım yeterli değil mi?
Yeterli değil de.
Değil mi? Daha ne kadar atacaksın? Ama bu niye böyle düşük devirde çalışıyor?
Devir vermedik. Oradan şey
Değil mi? Bir devir ver bakalım nasıl olacak?
15 dakika çalışsın böyle tamam da.
Ne kadar?
15 dakika.
15 dakika böyle çalıştı mı tamam oluyor. Sevgili izleyicilerimiz, görüyorsunuz.
Erik dalı gevrektir. Erik dalı gevrektir. Aman basmaya gelmez. Basmaya gelmez. Elin tutup naziktir. Elin tutup naziktir. Aman küsmeye gelmez. Aman küsmeye gelmez. Eller oynasın eller. Eller söylesin eller.
Evet, şimdi ağılımıza doğru hareket ediyoruz. Bir hareket edelim dedik. Gene var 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 var. Bir dakika dur. Durun lan. Lan sizi var ya ben. Lan. Hış. Hadi bak. Seni comuş seni. Üş. Hış. Aa. Hış. Hış. Ulan cır cır cır. Hış. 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 Lan. Ya. Hış lan. Hış.
Gel misafir ol onlar, misafir.
Bunlar çok fena ya.
Misafir ol, misafir.
Değil mi? Hey!
Gel oğlum sen misafir ol.
Gel kız. Ya. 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 Ba. Şunlara bak, şunlara, şunlara. Hey. Hey.
Ya.
Nereden vereceğiz bunlara? Ot mot koyacağız değil mi?
Burayı doldur.
Komşuya geldik böyle Mustafa abimize. Onun yerini tanıtımını yapalım dedik ama. Evet. Akşam telaşı. Koyunları dışarı çıkarıyoruz şu an. Doğru mu?
Ya. Ya.
Gel.
Ya. Oy, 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 oy. Oy, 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 oy. Çamur oldu, böyle oldu.
Tabii yağmur yağdı, kar yağdı. Yerler böyle haliyle çamur oldu. Bak geçecek mi oradan? Geçemez değil mi?
Geçmez, geçmez. Onlar kalır burada şimdi.
Bak. Hadi, hadi. <laughs> Geçti.
O küçük olan geçer. Geçer abi.
Görüyorsunuz sevgili izleyicilerimiz, bunlar oluklarımız. Birazdan karmada yaptığımız malzemeleri de buralara böyle dökeceğiz. Sonrasında da üzerine de böyle otluklarını yaptığımızda burada da gebe ve taze kuzulu koyunlarımız mevcut. Bunu da böyle sizlere gösterelim. Şimdi Mustafa Usta ne yapıyoruz şimdi?
Yemliklerin temizliğini yapıyoruz.
Evet.
Ondan sonra yemlikleri dolduracağız.
Ha, evet.
Sularını koyacağız.
Sonra da otluklarına ot koyacağız en son değil mi finalde?
Yok, hepsi ben yemliklere karma verdiğim için ayrı ot vermiyorum.
Ha, ayrı ot vermeye gerek kalmıyor.
Vermiyorum. Şimdi göreceğim bunları dolacak ağzı ağzına.
Hı hı.
Otu da içinde, yemi de içinde, samanı da içinde.
Evet.
Önce bir temizleyelim.
Evet.
Bulaşık yıkıyoruz şimdi.
Bulaşık yıkıyoruz.
Evet. Sen evde yemek ye.
Ama ha bulaşık yemek yedikten sonra yıkanmaz mı?
Yemek yedi. Aa, bunlar yediler yemeğine, sabahki yemeğini şimdi yıkıyor.
Tabii sabahki bulaşıkları yıkıyorsun.
Heh, bulaşıkları yıkıyorum. Ondan sonra Akşam.
Burada da böyle 3-4 tane koyun var. Bunlar taze kuzulu ve gebe dedim. Doğru mu söylemişim?
Evet evet, onun bir tanesi daha yeni oldu.
Bir tanesi kuzulacak daha.
Öbürlerini de akşam sabah burada ezilmesin diye koydum oraya.
Tamam. Çünkü izleyicilerimiz merak eder. Onun yorumlara böyle yapıyorlar.
Bulaşık yıkamadan iş olmuyor. Sen sabahını yıkamıyor musun evde?
Tabi şimdi kapalı sistem olmuş oluyor bu değil mi? Kar yağdığı için.
Evet evet.
Ya sabah da yine aynı işlem.
Hı hı.
Öğlen bir şey veriyor muyuz?
Öğlen vermiyoruz. Günler kısa zaten, hayvan yatsın uyusun.
Değil mi?
Ne zaman istirahat yapacak?
Kuzularını ayırıyor muyuz? Kuzular yanında duruyor.
Kuzular kapandan girip çıkıyor içeri. Hiç ayırma yok. Canı ister orada yiyor, istemez burada yiyor.
Ha, buradan
Giriyor, isteyen kendi yemeyecekse burada karma yiyecek.
ha kendi yemleri var.
Kendileri. Heh.
Burada bu kapı kapalı tabi. Orada kendi yemleri var.
Evet.
Oradan yiyorlar.
Girip bakabilirsin.
Bir bak gösterelim onları da.
Yem kaldıysa koymuyorum. Kalmadıysa
He, evet. Akıllı oluk sistemi dedikleri.
evet.
Bu. Bitmiş.
Bittiyse ben dolduracağım onların yemini.
Evet. Şöyle evet kalmamış. Kalmamış.
Orası tek.
Değil mi? Burası boğumhane arkadaşlar. Nereye gitti çoban? Çoban! Nerede? Hış lan! Bunlara bir çözüm bulalım abi. Lan köpek çoban. Karıştı, karıştı.
Burada birikecek su.
Şimdi böyle bu suyu dışarıdan dağdan getirdin değil mi buraya?
Dağdan getirdim. 1200 kilometre, 1 kilometre 200 metre.
Bir dönüm 1200 metreden.
Evet evet.
Evet. Sayamızda. Yerimiz de burası.
Abi doğal su.
Doğal su değil mi?
Kendi akıyor yani, durgun su değil.
Hı hı.
Akarak geliyor.
Akarak geliyor. Bir bak bakalım şöyle bir resim de çekeyim seni. Şöyle ha öyle dur.
Ah anam ah.
Dur öyle.
Biz şehirden geldik bu işlerle uğraşmak için.
Şimdi oradan doldurdun karmanı. Değil mi?
Evet.
Şimdi evet izleyicilerimiz burada da böyle karmadan buradan da buraya yapacağız.
Gel oğlum gel.
Bakalım. Evet bu şekilde de.
Ha karmayı bu şekilde de koyuyorsun sen.
Evet.
Ha buradan yani oluklara değil.
Yok yok, oluklar değil. Buradan alıyorum daha yandan.
He.
Böyle dolduruyorum.
Evet.
Altına da yem döküyorum.
Evet.
Buradan yiyecekler.
Çok güzel. Çok güzel.
Sen böyle abi.
Kuzular başladı zaten.
İsteyen canı isteyen onu yiyor.
Evet.
Bu yem karbada içinde buğdayı, yulafı. Bak görüyor musun buğdayı, yulafı, buğdayı, yulafı.
Evet.
Hepsi bunun içinde. Buraya koyuyorum. Bunu böyle kadınlar da bakar. Salma büyükbaş gibi aynı.
Hı hı.
Aynı şekilde hiçbir zorluğu yok.
Evet.
Bu sistemi oldun, bunu dolduruyorsun. Suyunu dolduruyorsun. Gidersin çalışırsın, işine bakarsın.
Şimdi
Karı kızan herkes bakar yani bunu. Çoluk çocuk.
koyunculuk nasıl? Önerir misin? Veya nasıl geçiyor?
Koyunculuk tavsiye ederim. Koyunculuk güzel bir meslek. Koyunculuk bereketli bir iş. Ama işin açık ve net söylüyorum. Yani başka bir işin olacak. Şimdi ben burada koyundan bakıyorum ama yani zahmet çekiyorum.
Evet.
İhtiyacım olduğum koyun satıyorum. Her zaman koyun satılmaz.
Evet.
Sattık mı üretemeyiz.
Evet.
Başka bir ek işin olacak ki bu işi rahat yaparsın.
Evet.
Kuzusunu, dişilerini damızlık bırakırsın. Erkeklerini satarsın, kurban bakarsın.
Evet.
Yani ek ilaveten bir işin olacak.
Evet.
Ben şehirden bu koyunculuğun hastalığı için bıraktım, şehri geldim. Erdek'te çalıştım, yazlık yerde. İnsanlarla uğraşma, hayvanla uğraş.
Evet.
Anladın mı beyefendi? Kameraman sana söylüyorum.
Evet.
Hayvanla uğraş, insanla uğraşma.
Evet. En iyisi hayvanlarla uğraşmak, insanlarla uğraşmak daha kolay diyorsun.
Heh. Hayvana yem verirsin, sana süt verir. İnsana iyilik yaparsın, seni düşmanın olur.
Şimdi bunun altı böyle çamur. Bu çamurda herhangi bir şey olmaz değil mi?
Hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz.
Olmaz.
Güçlendirir daha.
Ama şu neden böyle arık mı kalmış şu?
Yok, o
Çok titriyor.
titreme değil, onun cinsi öyle, Mernos.
Zayıf biraz.
O Alman cinsi.
Şimdi cinsi öyle deme şimdi.
Baksana o koyunlarla onunla bir mi bir? Bak işte, bak bir.
Bu cinsten mi böyle büzülüyor?
He, cinsten bak bir bak. Şimdi öbür koyuna bak, bir de buna bak.
Yapma Allah aşkına, o Maria.
Ne Maria'sı? Sen daha Maria'dan bir şey anlamazsın.
Bak o Maria.
Ne Maria'sı? Ağzını açayım mı?
Aç. Hadi. O Maria.
Heh, Maria diyor.
O adam Ya açlıktan ya tokluktan kimse büzülmez.
Marianne ne olduğunu biliyor musun? Gel, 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 gel bizim.
Yakala hadi. Hadi.
Gel bizim sen gel, gel, gel.
Yani dişleri olabilir ağzında ama bu koyun rahatsız.
Sana ben yok, hiçbir şey rahatsız değil.
Onun tüyü bile dökülmüş.
Bak, Mernos bu, Alman Mernos'u bak.
Aç. Tamam ben buradan görüyorum. Aç sen.
Bak, bak.
Heh, aç.
Koyunun dişinden anlamazsın, etinden anlamazsın. Bak, bak, bak. Gördün mü?
Heh. A, niye büzülüyor o zaman?
Niye büzülüyor? Büzülmüyor. O koyun Mernos bak. Dişlerine bak. Hepsi tam. Daha ilkine yaptı daha. İlkine.
Bu ilkine kuzuladı.
İlkine. İlkine o. İlkine yaptı.
Allah Allah.
Bir dahakine yapması lazım. Bu sene yaptı.
Evet.
Bak.
Dolduruyor mu? Bitmedi daha bak. Var değil mi?
Var biter mi abi?
Değil mi?
Biterse bizim işimiz biter.
Kar yağmasaydı ne olacaktı? Yine karma mı verecektin?
Yine karma verecek.
Dışarı çıkarmıyor musun meraya?
Yok, ben koyunu Kasım'da sayıya kapattım mı ta 1 Mart'ta çıkarım baharda.
He.
Koyun kışın üzmem koyunu. Doğurdu.
Bir daha devamlı böyle.
Bir daha da Mart'ta çıktı mı da Kasım'a kadar hiçbir şey vermem.
Hı hı. Aa.
Çayırda.
Böyle çuval çuval çuvallayıp getirin diyorsun.
Öyle 12 ay yem versek biz işin içinden çıkamayız. Yem maliyetleri yüksek. 2 liradan aşağı yem yok.
Şimdi anlamadım.
Arpanın kilosu 2000.
Kasım'dan Mart'a kadar yem veriyorsun diyor. Karma diyorsun. Fenli vermiyorum diyorsun.
Karmayla.
Evet. Şu an bir çuval yemin fiyatı ne kadar?
Şu an arpa 2 lira kilosu.
Kilosu değil mi?
Kilosu. 50 kiloluk arpa 100 lira.
Evet.
Yüksek yani.
Yüksek.
Biz ne yapıyoruz? Bunlar karmayla idare ediyoruz. %30'unu da yem veriyorum.
Evet.
Yani %70'ini kaba yem, %30'u keşif yem.
Evet. Tamam ya, kaldıramazsın. Çok ağır oldu. Hadi al bakalım.
Hoppa yavrum, hadi.
Ha. Ha.
Ah. Hayat böyle güzel. Ben bu işten zevk alıyorum.
Ne alıyorsun abi?
Zevk alıyorum yani bu işten böyle. Bu işi yaptıkça neşem artıyor.
Evet. Gol!
Arkadaşlar kapıcılıkla mapıcılıkla uğraşmayın. El alemin kahrını çeke çeke saçlarımda beyazlık oldu.
Oldu mu be?
Adamın gelir çocuğu laf söyler.
Mustafa komşu bugünlük bak bu kadar. Şimdi bunları verdikten sonra koyunlara salıyorsun değil mi?
Evet.
İşlem bitiyor. Doğru mu?
İşlem bitiyor.
Yani akşam yemekleri hazır.
Hazırlıyoruz işte. Bunları dolduracağım yemliklere.
Hı hı.
Altına yem koyacağım.
Evet.
Ondan sonra sularını dolduracağım.
Ondan sonra işimiz bitiyor. Biz de kulübeye çekileceğiz.
Yani
Çorbamızı içmeye.
bugünlük koyunların akşam hizmeti bitti diyebiliriz. Doğru mu?
Evet. Akşam servisi bu. Kapıcılıkla servis yapıyorsun ya.
Ha.
Akşam ekmeği alacaksın, çöp alacaksın.
Ha.
Ekmek almazsın veya çöpe gider. Ben de koyunlara akşam servisi yapıyorum.
Ha ha.
Anladın mı?
Anladım.
Az önce temizliklerini yaptım.
Evet.
Bulaşıklarını yıkadım. Ondan sonra akşam yemeğini veriyorum.
Şimdi Şenol DEMIRCAN kanalımıza abone olsunlar mı?
Tabii ki efendim.
Ha.
Demircan'dan iyisini mi bulacaklar bu kanalın?
<laughs>
Varsa iyisi bir numara Şenol DEMIRCAN. Her yerde bir numara.
Ha tamam. Ha tamam. Hadi hoşça kal de bakalım. Bir el salla şöyle. Tamam bakalım.
Buradan tüm kapıcı meslektaşlarıma selam olsun. Bıraksınlar o işi. Kendi işlerine baksın.
Manşeti de belirledik. Kapıcılığı bıraktı. Koyuncu oldu.
Heh.
Tamam.
Abi kapıcılıkla uğraşmayın. Bu işin sonu yok.
Değil mi?
El alemin ağız kokusunu çekmeyin arkadaşlar.
Evet.
Meslektaşlarım.
Evet.
Gidin kendi köyünüzde kendi kararınca, karınca kararınca kendi işinizi yapın.
Evet.
Hayat her şeye rağmen güzeldir. Allah'a emanet olun.
Hadi bakalım. Evet, bugünlük de akşam hizmetinin de sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Beğenmeyi unutmuyorsunuz. Şiddetle beni destekleyin. Çok güzel şeyler olacak efendim. Allah'a emanetsiniz.